Diyorsunuz ki mevcut yönetim bitiremediği belediye binasını, şu anda belediye binası nerede yapılıyor?
Bu büyük bir problem. Mevcut belediye binası 4,5 sene önce yıkıldı. Yerine otopark yaptılar. Pendik'te tren yolunun hemen üstünde bir belediye binasına başladılar. 6 ay sonra müteahhit işi bıraktı gitti. 4 seneden beri temel halde duruyor Pendik belediye binası. Şimdi Hadi Bey, kendi belediye binasını yapamayan bir belediye yönetiminin siz Pendik'te yeni proje üretmesini bekler misiniz? Ya da kendi belediye binanı yapamamıştı.
Ahmet Cin'in cevap hakkı var diyelim.
Elbette ki. Cevap hakkına gerek yok. Şimdi buradan kalkıp birlikte Pendik Belediyesi'nin şantiyesine gidebiliriz. Kendi gözünüzle görürsünüz. Bütün Pendikler her gün önden geçiyorlar. On binlerce Pendik önden geçiyor. Biz Pendik Belediye binası şu anda bir apartmana sığmış durumdayız. 4,5 seneden beri duruyor. En son bir 6 ay kadar önce ihale yaptılar. Yeniden başlattılar ama temeli aşamadı.
Yani elinizde mesela hani baba proje ya da elinizde şu koz, ben inanıyorum 17 günde her şey ters yüz olacak dediğin şey nedir?
Evet. Bir, Pendikli'yi geliştirmek ve Pendikli'yi kalkındırmak meselesini çok önemsiyorum. Bu konuda hazırladığımız çok sayıda sosyal projeler var. Yatırımlar, hizmetler ve projeler var. Örnek vermek gerekirse Gıda Bankası'ndan kavurma desteğine kadar, çeyiz desteğine kadar, hatta yeni doğan bebek paketine kadar. Son dönemde biliyorsunuz marketlerde özellikle mamaları üstüne kilit vuruyorlar ekonomik krizden kaynaklı olarak. Biz 6 aya kadar olan bebeklerin ailelerine bu yeni doğan bebek paketi içerisinde bez ve mama yardımları yapacağız. Bunları çok önemsiyoruz.
Hı hı.
Kent lokantaları ne kadar büyük bir ihtiyaç olduğunu biliyorsunuz. Pendik'in her mahallesinde kent lokantası kuracağız. Özellikle sosyal yardıma ihtiyacı olan, yoğun olan mahallelerde. Bunun dışında bunu biz Pendik lokantası haline getireceğiz. Kadınlara ilişkin çok önemli projelerimiz var. Engellilere ilişkin çok sayıda önemli proje hazırladık. Gençlere ilişkin, gençlik merkezi ilişkin önemli projelerimiz var. Öğrencilerle ilgili projelerimiz var. Kreşlerle Pendik'in her mahallesinde büyük birlikte kreş yapacağız. Bunun dışında Pendik'teki bütün okulların ama bütün devlet okullarını bakım, onarım ve temizlik hizmetlerini biz karşılayacağız. Kentsel dönüşüm başlı başına bence önemli bir model. Çünkü mevcut belediye kentsel dönüşüme ilişkin şu ana kadar ortaya tek bir şey koyamazken biz imar planlarından kentsel dönüşümün finansmanına kadar geniş bir yelpaze bir model ortaya koyuyoruz ve bunu özellikle o mahallelerde ihtiyaç olan mahallelerde anlatıyoruz. Bunların hepsi bence önemli projeler. Emeklileri unutmadık. Emeklilerle ilgili projelerimiz var.
Evet, emeklileri konuşalım.
Evet.
Biraz onu detaylı konuşalım. Ne yapacaksınız emeklilere?
Bir kere iki ayrı şey yapacağız. İki ayrı lokal planımız var bizim. Bir, emekliler için, bütün emekliler için Pendik'in her yerinde lokaller oluşturacağız. Bugün bir çay bir tost dediğinizde 50 lira para gidiyor. Emeklilerin bunu vermesi mümkün değil. Emeklileri 10 bin lira maaşa mahkum ettiler. İki, Bütün emekli memurlar için ayrı bir lokal düşünüyoruz. Yani askereden emekli olan da, polisten emekli olan da, Sağlık Bakanlığı'ndan emekli olan da, öğretmen emeklisi de, belediyeden emekli olan da herkesin yararlanabileceği ve sosyal etkinlikler de yapabileceği bir emekliler lokali düşünüyoruz. Belediyenin belirlediği en ucuz fiyatlarla. Çünkü amacımız bir yandan da elbette ki emeklilere ilişkin sosyal yardımlarımız tabii ki olacak. Onlar devam edecek.
Başkan, emekli diyelim ki ya emekli Sülüntepe'de oturuyor.
Ama bir yandan da giderini azaltmak derdindeyiz emeklilerin. Elbette.
Adam kendi haline oradan oraya nasıl gelsin?
Ve oraya biz yapacağız. Mahallelerde yapacağız bunların hepsini. Yapacağımız her proje bizim Pendik'in merkezinde değil. Bizim projemizin çok büyük bir çoğunluğu, %80'den fazlası E5'in üst mahallelerinde. Yani insanların yürüyüş mesafesinde gidebileceği merkezler kurmak niyetindeyiz. Bunlar için de illa da bina inşa etmeye gerek yok. Mevcut yerlerde kiralamalar yaparak da bunları hayata geçireceğiz. Düşünsene Sülüntepe Mahallesi'nde. Yani biz emekliler için lokal olacak bir yer kiraladığımızda ve buraya hizmete açtığımızda efendim
Lokalde ne olacak? Lokalde ne olacak?
lokalde büyüklüğüne göre bir elbette kağıt oynamayacaklar.
Yani oturup kağıt oynamayacaklar değil mi?
Sosyalleşecekleri alanlar oluşturacağız. Ama daha büyük, daha büyük lokallerde onların etkinliklerinden düğün salonlarına kadar çok amaçlı salonlarda yararlanmalarını sağlayacağız. Amacımız bir, sosyal yardımlarla emekliye ekonomik olarak katkı sağlamak. İki, bu lokallerle onların giderlerini azaltmak ve güvenli biçimde sosyalleşmelerini sağlamak. Çünkü emeklilerin bir araya gelmesi zor iş. Özellikle belli yaşın üstündeki insanların buluşabilmeleri gerçekten çok zor. Bunun dışında mesela bizim yaşlı hamamları projemiz var. 75 yaşın üstünde, 80 yaşın üstünde gerçekten yıkanmak insanlar için çok zor. Biz bunu Sarıyer hamamları.
Yaşlı, Allah Allah, enteresan.
Evet, Sarıyer Belediyesi bunu yapıyor. Çok da güzel yapıyor.
Yaşlılara hamam yapacaksın.
Hamama götüreceğiz ve getireceğiz.
Ha, nasıl belirleyeceksiniz onu?
Öncelikli olarak tabii ki de sosyal yardım kriterleri burada önemli olacak. İkincisi yaşlar için de bu tür işlerde ekiplerimiz evlere giderek bizzat tespit yapacaklar. Ve onların yaptığı tespitler noktasında biz yaşlarımızı özellikle hamama götüreceğiz ve getireceğiz. Bunun için özel çalışmalarımız var. Engelliler için çok özel çalışmalarımız var. Orada da mesela iki önemli projemiz var. Biz Büyükşehir Belediyesi olarak kısa mola adını verdiğimiz engelliler için özel merkezlerimiz var. Vatandaşlarımız engelli yakınları varsa gün içerisinde belli saatlerde yakınlarını oraya bırakabiliyorlar ve belediyemiz onlarla ilgileniyor. Peki ya götüremiyorsa yakınlarını bu merkezlere? Örneğin ya yatalak bir hastası varsa ne yapıyor? Ben Pendik'te bir mahalleye gittiğimde ablam bana dedi ki orada, benim dedi bugün annem vefat etse cenazesine gidemem. Neden? Çocuğumu bırakacak yerim yok. 24 yaşında çocuğu var yatalak. Öyleyse biz belediye olarak ismini Kısa Mola Evde dedik bu projenin. Belediye olarak onların tek bir telefonlarıyla yanlarında olacağız ve aynı hizmeti evlerinde vereceğiz. Pendik'te bu durumda binlerce aile var. Binlerce aile var ve çocuklarını bırakıp hiçbir yere gidemiyorlar. Çarşıya, pazara, bakkala bile gidemeyen aileler var. Gittiğim Evdeki ablam, eşi mecburen emekliye ayrılmış. 10 bin lira emekli maaşıyla yaşıyorlar. Başka hiçbir gelirleri yok. Ve ikisi dayanışarak çocuklarına bakmaya çalışıyorlardı. Pendik'te böyle binlerce aile var ve biz belediye olarak onların yanında olacağız. Onların nefes alabilmeleri için bu projenin hepsini yapıyoruz. O yüzden bizim yaptığımız her proje yaşama dair.
Başkana notum var diye bir şey var burada.
Evet.
Yani ben bu başkana notum var ifadesinin çok sonuç alacağını düşünmüyorum.
Evet.
Neden? Başkanlara ulaşılamıyor.
Tam da onun için yaptım. Benim bir özelliğim var ve bundan da büyük mutluluk duyuyorum. Bir tane telefonum var. İkinci bir telefon numaram yok. Mesajlarıma da, telefonlarıma da, sosyal medya mesajlarına ben kendim cevap veriyorum. Geceliğin oturuyorum, cevap veriyorum. Sokakta gezerken en çok duyduğum iki şey şu. Birincisi, başkanım seçimden sonra buraya gelecek misiniz? Çok haklı.
Gelmedi.
Çok haklı. İkincisi, şu 5 yıllık süre içerisinde en çok duyduğum şey. Başkana bir şey söyleyeceğim. Vatandaş başkanı bir konuyla ilgili bir şey söylemek istiyor. Çok haklı bir şey. O onun için işte. O başkana notum var, projesini bizzat ben yürüteceğim.
Nereye not düşecek?
Onlara
Instagram.
özel bir hem sosyal medya tanımlaması yapacağım, hem de özel bir numara, telefon numarası tanımlaması yapacağım. Buradan direkt bana ulaşacaklar. Yani hiç böyle aracısız biçimde. Ayrıca ben artık belediyede de öyle başkanlar randevu alma meselesini de doğru bulmuyorum. Ben Büyükşehir Belediyesi'nde öyle yaptım. Hiç öyle randevu falan, grup başkan vekili de bayağı Büyükşehir'de yoğun bir yerdir.
Tabii.
Hiç öyle özel bir randevu sistemi falan da olmadı. İsteyen herkes benim orada olduğum süre içerisinde benimle görüşebildi. Aynı şekilde hiç öyle bir randevu falan ihtiyaç olmadan herkes gelip her zaman benimle görüşecek.
Sadece sizinle değil, ekiple de görüştürülüyor. Yani orada dağılım yapılabiliyor yani.
Görüşürüz. O zaten yapılabilir. O zaten olacaktır. Ama insanlar bazen gerçekten tamam.
Hayır, başkana geldi. Şimdi kalabalık bir yerdeyiz. 50 kişi gelmiş.
Tamam.
O zaten dağılım yapılıyor. Başkana geliyor, anlatıyor. Ahmet sen şu işi hallet. Mehmet sen şu işi. Bu aslında çok güzel bir uygulama.
O oluyor ama şöyle <clears throat> vatandaş sürekli sizin nerede olduğunuzu mu belirlemeye çalışsın? Sürekli siz mi kovalasın? Bence bu doğru değil. Ben belediyede olduğum her anda her vatandaşla görüşeceğim. Gerçekten vatandaş diyor ki ya başkana bir şey söyleyeceğim diyor. Örnek veriyorum, Erzurum'a gidecek bir otobüs bileti ihtiyacı var. Örnek veriyorum.
Beni evlendirsin diyor.
Ya da dışarıda kalmış. Dışarıda kalmış, sokakta kalmış. Ya bir şey söyleyeceğim diyor başkana diyor. Ya da gerçekten özel bir sorunu var.
Milletin içinde söyleyemiyor.
Söyleyemiyor.
Bravo.
Başkana bir şey söyleyeceğim diyor. O zaman başkanı söylesin. Ben başkan olarak bana söylesin. Bana söylesin. Ben onu bana söylemesini istiyorum işte. Başkana notum var aslında o. Vatandaşa direkt doğrudan aracı kullanmadan ilişki kuracağım.
Dijital bir sistem kurarak, yani bir uygulama, çok değişik, farklı bir şey yani.
Elbette ki. Elbette ki.
Ben
Evet, ben çünkü bu ihtiyacın farkındayım. Gerçekten vatandaşlar şunu soruyor. Bir, seçimden sonra gelecek misin? İki, ya sana bir şey söyleyeceğim. Şu anda da yaşıyorum. Başkanım sana bir şey söylemek istiyorum diyor. Bizim görevimiz onu dinlemek. Onu dinlemeyeceksek bu görevi niye yapacağız ki zaten?
mevcut diyorsunuz ki mevcut yönetim bitiremediği belediye binasını, şu anda belediye binası nerede yapılıyor?
Bu büyük bir problem. Mevcut belediye binası 4,5 sene önce yıkıldı. Yerine otopark yaptılar. Pendik'te tren yolunun hemen üstünde bir belediye binasına başladılar. 6 ay sonra müteahhit işi bıraktı gitti. 4 seneden beri temel halde duruyor Pendik Belediye binası. Şimdi Hadi Bey, kendi belediye binasını yapamayan bir belediye yönetiminin siz Pendik'te yeni proje üretmesini bekler misiniz? Ya da kendi belediye binanı yapamamıştın.
Ahmet Cin'in cevap hakkı var diyelim.
Elbette ki. Cevap hakkına gerek yok. Şimdi buradan kalkıp birlikte Pendik Belediyesi'nin şantiyesine gidebiliriz. Kendi gözünüzle görürsünüz. Bütün Pendikler her gün önden geçiyorlar. On binlerce Pendik önden geçiyor. Biz Pendik Belediye binası şu anda bir apartmana sığmış durumdayız. Bir apartmana sığınmış durumdayız. 4,5 seneden beri duruyor. En son bir 6 ay kadar önce ihale yaptılar. Yeniden başlattılar ama temeli aşamadı. Bazen görüyorum %50'ye geldik falan diyorlar ama yani yerin üstüne çıkan bir yapı bile hala ortada yok. Şimdi sosyal medyada falan böyle çok şeyli güzel videolar paylaşıyorlar ama hepsi temelde. Daha temeli üstüne çıkamamış neredeyse.
Bu bir icraat değil ki onu paylaşsınlar başkanım.
Ben mutlu oluyorum. Mevcut durumu herkes görüyor. Şimdi gerçekten 750 bin Pendik, 750 nüfuslu Pendik'i sığınmış olduğumuz bir apartmandan yönetiyoruz. Ve mevcut belediye yönetimi kendi belediye binasını yapamamış. 5 sene önce vermiş olduğu vaatlerin %75'ini yerine getirememiş.
Ne mesela?
Bir sürüsü bundan başka bir sürü projesi var. Bir sürü mesela mesire yerleri var. Ondan sonra
Mesela sizin en çok dikkatinizi çeken şu projeyi yapmadı, yerine sözünü tutmadı dediğiniz.
çok sayıda ulaşım aksı. Mesela Güzelyalı Mahallesi'nde E5'in üstündeki köprüyü geliştirip E5'in üstünü kapatarak orayı bir rekreasyon alanı haline getirecekti. Bırakın bunu yapmayı, Büyükşehir Belediyesi ile ilgili herhangi bir konuda, herhangi bir projeyle ilgili Büyükşehir Belediyesi ile iletişime geçmeyi bile tercih etmeyen bir belediye başkanımız var bizim. Bu kadar net. Kendi belediye binası yapamamış. Zaten bu sosyal medyada çok görürsünüz. Seçim vaatlerinin %75'ini yerine getirememiş. 750 bin nüfuslu Pendik'i sığınmış olduğumuz bir apartmandan yönetmeye çalışan bir yönetim var. Ve şimdi diyorlar ki biz önümüzdeki dönem yeni proje yapacağız. Mevcut olanları yap. 5 sene önce söz verdiklerini yap. Belediye binasını yap. Belediye binasını bitir. Ondan sonra gel bize işte yeni işler zamanı de. Pendik'te yeni işler yapılacaksa onu biz yapacağız.
Evet.
Mevcutta vaatlerin hiçbir tanesini hayata geçiremeyen yönetimin yeni işler yapma şansı yok. Çok da ilginç bir durum var. Geçen sene 168 tane proje açılışını yapacağız dediler. Sayın Cumhurbaşkanı davet ettiler. Cumhurbaşkanımız geldi. Ama 168 tane projenin ne olduğunu bilen yok. Geçen gün duydum ki 715 tane proje açılış yaptık demiş. Enflasyondan daha hızlı yükselen bir projemiz var bizim. Zannediyorum ki seçime kadar 1000'i bulacağız yaptığımız projeler açısından. Bunun hiçbiri gerçek değil.
Söz uçar, yazı kalır. Kitapçık ortada. Sayın Belediye Başkanı kitapçığı da ortada. Çağırırsınız buraya. Açarsınız sayfa sayfa, bakarsınız. Hangisini yaptın, hangisini yapamadın diye. %75 yapılmamış. Bunu bütün Pendikler biliyor. Ve ben bu konuşmamı bütün konuşmalarımda, bütün toplantılarda söylüyorum, yapıyorum. Kendisi bunların hepsini biliyor. Bilmez olur mu? Tabii ki de biliyor. Ama ben söylediğim her şeyi nezaketle söylemeye özen gösteririm. Sonuçta bir siyasi mücadele içerisindeyiz diye birbirimize bir saygısızlık yapacak halimiz yok. Ben asla böyle birisiyim, böyle bir şey yapmam. Ama yapılmayanı eksik gördüğümde sonuna kadar söylerim. Dedim ya, biz eksik yapılanı tamamlayacağız. Yanlış yapılanı yerine doğrusunu yapacağız ve daha çok iş yapacağız. Daha iyisini yapacağız. Benim iddiam bu. Ben Pendik'te daha çok iş yapacağımı, Pendik'e daha çok hizmet ve yatırım getireceğime, Pendik'te daha yaşanabilir bir şehir haline getireceğime, Pendik'i geliştireceğime, Pendik'i de kalkındıracağıma inanan birisiyim ve ona ilişkin proje hazırladım. Buna ilişkin de çalışıyorum.
Peki başkanım, çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.